Merhabalar, kumkuat reçeli tarifiyle geldim size. Öncelikle kumkuatları böyle elinizde tek tek sıkıp o acı sularını çıkartalım. Sonra onları güzel bir yıkayalım tekrardan. Çünkü onun üstünde bir yağ gibi bir şey var hatta. Sonra onu güzelce böyle üstüne üstü kapanacak kadar su dolduruyoruz arkadaşlar. Ocağa alıyoruz. Bir kaynıyor. Şöyle bir taşım deriz ya. Sonra suyunu süzüyoruz. Hemen soğuk suya tekrardan alıyoruz onları. Soğuduktan sonra bıçak yardımıyla şöyle bir darbe yapıyoruz ki şerbeti içine alsın, sonra büzüşmesinler. Bu şekilde kesiyoruz. Çatalla da delebilirsiniz. bir litre suya bir kilo şekeri koyup kaynatıyoruz. bir kilo da kumkuatı içine ekledikten sonra ocağımıza alıyoruz onları. Şöyle kıvamı güzel olduktan sonra belirli bir süre, çünkü bu süre değişebilir arkadaşlar. Çünkü ne kadar olduğuna ve ocağın nasıl yandığına bağlı. Onun için kıvamı şöyle güzel olduktan sonra soğuyunca işte bu lezzet, bu görsel muhteşem bir şey oluyor, inanın. Bu tarifi denemeyen kalmasın. Arkadaşlar beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyelim. E, abone de oluruz tabii ki, değil mi?